Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bir makyaj denemesi yapacağız. Ortaya nasıl bir şey çıkacak gerçekten merak ediyorum. Maybelline'in şu viral olan Sky High maskarasıyla lacivert efektli, daha çok lacivert ağırlıklı bir makyaj denemesi yapacağız. Ve aynı zamanda birlikte birazcık sohbet edeceğiz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve böyle videoları ya da daha farklı videoları çekmemi istiyorsanız bana destek olmayı, yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olmayı eğer unutmazsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve yorumlarınızı ve beğenilerinizi ya da beğenmeyişlerinizi merakla bekliyorum. Öncelikle bir rutin olan makyaj bazıyla başlıyorum ki yüzümü nemlendirebilmem için. Bu makyaj bazını da gratisten almıştım, Beaulis'in. Ee, içinde gül suyu eksen, gül suyu eksantresi gibi bir şey var. Güzel nemlendiriyor. Yani makyajın altında. Hem bir ferahlık sağlıyor hem de güzel bir nemlendirme sağlıyor. Öncelikle Maybelline'in Instant Eraser şu viral olan concealer'ıyla önce bir yanına <laughs> bir tane daha Beaulis'in concealer'ıyla şu göz altımızdaki morluklarımızı bir kapatalım. Bu makyajımızın adı aldatan erkeği pişman etme makyajı olsun. Ya da aldatan erkeği aldattığını mutlu eden bir makyaj da olabilir. Evet, sizler daha önce hiç aldatıldınız mı? Muhakkak içlerinizde aldatılanlar olmuş olabilir. Gerçekten çok kötü bir duygu. Aldatılanlar onun bin katını yaşasınlar inşallah en kısa sürede. Umarız öyle olur. Öncelikle concealer'ı şöyle altlara doğru uyguladım. Daha sonrasında benim böyle bir tane far paletim var. Bu far paletimde ağırlıklı olan renklerden birazcık kullanarak önce şu alt kısmı birazcık açık tonlarda bir baz uygulayalım. Terimlere çok hakim değilim. Çok fazla makyaj yapan biri de değilim aslında. Daha çok sadeliğe önem veriyorum. Yani Günümüz ilişkileri hakkında neler düşünüyorsunuz? Mesela günümüz ilişkilerinde güven hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şu anda birine güvenmek o kadar zor ki, insanlar o kadar değişikler ki neye inanmak istediğini, neye inanman gerektiğini gerçekten bilmiyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani ben genelde arkadaşlarına her konuda akıl veren ama o aklını bir türlü kendinde kullanamayan birisiyim. Genelde hep böyle oluyor. Her konuda bir şeyle ilgili fikrim vardır ama konu kendime gelince terzi kendini söküğünü dikemiyor gerçekten. Çünkü geçmiş dönemlerdeki yaşamış olduğum deneyimlerden de kaynaklanıyor olabilir. Farklı şeylerden de kaynaklanıyor olabilir. Bu konuda gerçekten kendime karşı fazla yetersizim. Ve etrafıma baktığımda özellikle günümüzdeki biliyorsunuz sosyal medya platformları, Instagram'da sanki herkes o kadar aşırı mükemmel bir hayat yaşıyor ki, o kadar her şey muntazam, o kadar her şey düzenli, o kadar seviliyor, o kadar sayılıyor, o kadar önemseniyor. Sanki her şey böyle gibi. Ama gerçekte öyle değil bence. Ve bunu söyleyen insanlar sanki e, hayatlarıyla ilgili böyle çok fazla mükemmelmiş gibi davranıyorlar. Dışarıya karşı öyle yansıtıyorlar. Ama iç dünyalarında hiç öyle olmadıklarına adım kadar eminim. Yani bazı şeyler yaşıyorlar ama bunu karşı tarafa ya da dışarıya yansıtmıyorlar. Sanki onlar bilse e, onun hakkında daha farklı düşüneceklermiş gibi hissediyor da olabilirler, bilmiyorum. Çünkü insanlar beğenilmek ve e, ne, nasıl söylesem bir şeylerle ilgili böyle işte sen çok iyisin, çok güzelsin, sürekli böyle bir iltifat, işte bir ilgi, bir alaka bekledikleri için daha sonra kötü bir şey olduğunda bu kötü şeyi yansıttıkları zaman bu sefer herkes diyecek ki aa sen de benim gibiymişsin, işte böyle sen de benden farklı değilmişsin falan düşünecekleri için bence de bundan kaynaklı da sanki o söylediklerini, yaptıklarını ya da olan şeyleri gizliyorlar gibi düşünüyorum. Çünkü içten içe aslında yalnız kalanlar, işte içten içe yalnız kalıp o süreci yalnız başına atlatmak isteyen bir sürü insan olduğuna eminim. Yani özellikle bu camia içerisinde. Benim şöyle bir tane Maybelline'in Lasting Drama jel kalemi var. Bu jel kalemle Navy Blue diye geçen bir renk. Bununla bir eyeliner denemesi yapacağım. Bakalım. Umarım başarılı olabiliriz.
Şöyle bir çekmeye çalıştım. Yer yer biraz sessiz kalıyor olabilirim. Dikkatli çekmeye çalıştığım için. Yapamıyor da olabilirim. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ee, sizler güzel dostlarım. Güzel bir maskara. Yani şöyle söyleyeyim. Daha önce hiç kullananınız var mı? Muhakkak ki vardır. Renk konusunda gayet başarılı ve o laciverti hissediyorsunuz ve sürümü, sürüşü, bitirişi gerçekten çok güzel. Aslında bunun diğer renklerini de almayı düşündüm. Ama sanki benim rengim lacivertmiş gibi geldi. Yani iki göz arasındaki farkı burada da görebilirsiniz. Aslında bir tane video çektim bundan önce. Ama o videom on yedi dakika olduğu için YouTube dedi ki on yedi dakika video yükleyemezsin. on beş dakika yükleyebilirsin. O yüzden o videomu silmek zorunda kaldım.
Biraz tutukluk yaşayabilirim. İlk videom olduğu için birazcık sessiz de kalabilirim. Ama sizlerin destekleriyle umarım bir sonraki videolarım daha güzel olacak. Laciverti ortaya çıkardık. Şöyle bir pıt yapmak istiyorum aslında. Pıt mı deniyor, ne deniyor bilmiyorum. Şu göz pınarlarına doğru. Aslında kalemle birazcık altları da belirginleştirelim. Hatta şöyle yapacağım. Kalemi birazcık dağıtmak istiyorum. Şuradaki lacivertimle. Şuranın <laughs> şeyini çok fazla çekmiş olabilirim. Daha düzgün durdu gibi sanki. Evet güzel dostlarım. Şimdi artık makyajı tamamlayalım. Burada Maybelline True Match fondötenim de var. Kızılderili boyalarımı sürmüş bir şekilde. Bizim makyaj şeye doğru evrildi. Aldatan sevgiliyi pişman etme değil de aldatan sevgiliyi aldattığı için mutlu etme makyajına döndü gibi bir şey oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir kontür yapalım önce. Sonra Elmacık kemiklerimizi birazcık ortaya çıkaralım. Benim güzel bir turuncu renk fondötenim var. Onunla da şöyle bir elmacık kemiklerimizi birazcık belirginleştirelim. Evet, sırada Revolution'ın bir tane highlighter'ı. Ve son olarak dudaklarımızı çok fazla belirginleştirmeden Flormar'ın krem, Kremi Style lipstick ile bendeki bir rengi Peach diye geçiyor. Makyajımızı tamamlıyoruz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı ve like'larınızı ya da not like'larınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.